Önceki bölümlerde yaşananlar. Until Dawn. Previously on Until Dawn.
Hold on!
There is one individual we're considering as a person of interest. He has an interesting history with the Washington family. Apparently, he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers.
S.
I.
S. T.
Sister?
Ask it whose sister.
Josh, it's gotta be.
Which sister is it then?
Run! Oh my God.
Yes. Hey.
Bir bölüm daha devam edeceğiz, merak etmeyin. Ara vermeden devam ediyoruz. Çayımayı geçtim.
Come here. Maybe I know how to handle you too.
Şafağa 7 saat.
Oh, fuck, what the fuck? Jessica! Oh my God!
Ha ölmemiş kız, kan yok. Kan yok. Bas lan. 2 dakika erkek ol, bas.
Jess! Jess!
Aferin lan. Aslında delikanlı çocuk gibi gösteriyor kendine. Jessica kalsın, sen öl Mike. Sol, sol. Riskli kestirme. Riskli giderim. Yetişirim. Üçgen. Yuvarlak. Kare. Fuck you koçum, sen kiminle dans ediyorsun?
Jessica! Jessica!
Nerede lan? Hedef nerede? Oğlum bir şey zıplamasın. Hedef nerede? Abi neye sıkacağım ben? Jess.
Jess!
Lan.
No!
Aşağı zıpla. Zıpla.
Fuck, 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 fuck!
Kare. Öyle kolay kolay kızı kurtarmadan ölmek yok lan zibidi. O kızı kurtaracağız. Sonrası umurumda değil.
Üçgen. Kare. Yuvarlak. Üçgen. Niye tekrarlıyorum bilmiyorum tuşları. Ben de tribe girdim. Zıpla, zıpla. Yuvarlak. Üçgen. Hata yapmamak için tekrarlıyorum kendimde. Kusura bakmayın. Hızlı gidiyorum çünkü. Riskli aşağı kay. Kay kay kay, yakalayacağız.
Oh, no, damn it!
Yuvarlak. Üçgen.
Come on, come on. Let's go, Mike boy.
Hadi lan. Buraya kadar getirdim seni, o kızı kurtaracaksın. Kim o? Gallagher. Eyvallah dostum. Teşekkürler, tekrardan hoş geldin. Lan! Bekle kız, geldim. Geldim.
Jessica!
Kestirmeden geldim, yardırarak geldim. İyi de iki farklı kişi mi var acaba?
Jess!
Allah'ıma kitabıma korkanın uşağı olmaz. Neredesin lan?
Jessica, I'm coming! I'm coming!
Lan hızlı hızlı. Daha hızlı olmuyor mu? Kan mı lan o?
Jessica!
Güvenli değil, uzak durun diyor. Yerim güvenli değiline. Jessica bekle.
Jessica!
Ulan tuzağa gidiyorum. Kesin tuzağa gidiyorum. Yemin ediyorum kesin tuzak var. Kapışacağız baba.
Jess!
Jess geliyorum Jess. Geri zekalı, niye dışarı çıkıyorsun sen de? X mi lan o? Bir şey mi var orada?
No! Oh, God!
Hayır.
No, Jess.
Hayır. Hayır ya.
Jess! Jess, are you okay?
Ay yaşıyor.
Help.
Help o. Lan. Fuck.
What the fuck?
Atla lan aşağı. Neyi vuracağım? Göster. Madenler en sevdiğim. Üçgen.
Ne bu? Tırmanacağım mı? Çabuk abi çabuk, ne güvenlisi, bırak ya. Yuvarlak. Üçgen. Kare. Yuvarlak. Zıpla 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 zıpla. Yuvarlak. Ha. What? Kare. Üçgen. Kim o? Yok yok, Jessica ölmedi. Kare. Bırakmam lan, öyle kolay mı? Şu ana kadar hatasız gittim. Bırakmam ben o kızı. Fuck you, yakaladım seni. Berk hoş geldin. Lan nişan al. Nişan al. Nişan al. Bana bırak sen. Fuck you. Aa siktir. Abi Mert tutukluk yaptı ya. Koş. Baba koş. Üçgen. Yeah. Bırakma kızı, devam. Ulan Mike. Şu kızı kurtar, kahraman ol lan. Tamam. Seni sevmiyor olabilirim. Ama kahraman Sezar'ın hakkını Sezar'a veririm. Yürü yürü yürü. Hızlı yürü. Hızlı yürüyemiyorum.
Jesus. Fuck is that place?
Harbi lan. Haritada aha bak herif oraya gidiyor. Chris'e geçtik, sarı çıyana. Bak. Mike gitti lan sevdiğinin peşinden. Kalk. Kalk adam ol.
Ashley!
Eşli meşli hadi yürü. Bırakmayacaksın kız artık. Korku morku yok oğlum.
Ash. Ash!
Tamam tamam, olur olur. Kargadır. Kan. Kan mı lan o eşlinin? Hayır. No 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 no. No guys no.
Babam.
Ash!
Çık. Çık abi. Çık. Hiçbir yere bakamam arkadaşlar. Kızın peşine gideceğim direkt. Alıp dışarı kaçırmış. Nereye götürecek başka? Bu hımbıl hımbıl yürüyor da. Öküz. İşe yaramaz. Gıybetçi. Lan yola bak, koş.
Ashley!
Koş. Hızlı hızlı hızlı. Fıtı fıtı. Hadi koçum.
Ashley?
O kızı nereye sürüdü acaba ya? Sürüklenme izi de görmüyorum.
Anyone out there? Ashley?
Arkada bir yol var. Bir şey var. Arkaya gideceğim galiba. Ama önce buraya da bakayım. Lan iki yol mu var? Yapma. Bir dakika, arkada bir şey var. Ya zaman kaybetmek de istemiyorum ama. Burada bir şey var yani. Yapma. Sakın o ne lan o? O ne lan? Korkmadım koçum. Korkmadım lan.
What in the hell?
Fuck you.
Who would do this?
Kim yapacak? Benim korkularım. Git buradan.
Oh, shit.
Domuz kafası mı o ya? Ya domuz kafasını nasıl... Bir dakika ya. İnceleniyor mu lan bu? Yok. Boşuna mı? Aha, bir şey daha var. Eyvah, totem. Yapma. Çevir. Tabii ki kara totem. Erkek miydi lan o? Arkamda bir gölge mi var? Yok değil mi? Oğlum bir şaka daha yapmadan geçip gideceğim yanından. Muhatap olma. Git benimle muhatap olma. Kamera öyle pis dönüyor ki. Şu kan ne? Devam devam, hadi buradan devam. Devam. Eşliği bulacağız. Devam et.
Ash!
Görmüyorum abi hiçbir yeri. Lan nereden gitsem? Hay Allah'ım ya. Şuraya gireceğim. Ay gidilmiyor, pardon, çit varmış ya. Yo, aslında kırık ama geçilmiyor. Neyse, karanlığa doğru.
Ash! Ash!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ash!
Ulan şu anda tek motivasyonum hatun, yemin ediyorum. Yoksa hayatta ben buradan böyle geçmem. Az evvelki gibi de böyle tuş kaçırmadan oynamam.
Ashley?
Ash!
Gir lan içeri. Gir abi. Önüne ardına bakma. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Gir.
Ashley!
Abi yapma böyle askılar falan ya. Bacak mı lan o? Anın. Bacak mı lan o? Yok. Ne asmışsın oğlum sen? Kimsin lan sen?
Chris!
Aha!
Ash, I'm here.
Eşli.
Where are you?
I don't know.
Bilmiyorsun.
Are you okay?
Tamam.
What the hell happened?
Please, help.
Lan salak, soru soracağına sakin ol de.
I'm coming, Ash. Just keep talking to me. What happened?
Ha konuştur, evet mantıklı.
Chris, he tied me up.
Yeni...
I can't move.
Orada bir şey var.
Ashley, I'm gonna get you out of this. Don't worry.
I'm really scared, Chris.
Tamam. Tamam işte.
Hurry, please.
Bu ne lan?
Oh, God, Chris, you have to get me out of here before he comes back.
Tamam. Şura mı? Ha, şura mı? Allah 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 Allah. Hoş geldin. Kim o? Berkay.
Chris, are you there?
Berkay Gur. Berkay Gur hoş geldin Berk.
Hello, and thank you all for joining me.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tonight, we're going to conduct a little experiment, sort of test.
What? What is this? What the hell's going on?
Now, for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects, Joshua and Ashley.
No, I don't know. I don't know. What?
Oh my God.
But we're going to need one more brave participant to help decide which subject will live and which will die.
Yapma, karar mı? Allah, hangisi ölecek hangisi? Ya.
Oh my God, oh my God, Chris!
Oh, can't do this.
Get us out of here!
Please, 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 everyone calm down.
Get down from here, you maniac!
It's all very simple. Christopher, you will find a lever placed directly in front of you.
<clears throat> Christopher. Kol var önünde.
All you have to do is choose who you will save.
Ananı siki. Ya hızar mı ya? Parçalıyor musun? Oğlum manyak mısın sen?
Get me out of here!
Shit!
Gerizekalı mısın sen?
Oh, God, oh, God,
Oh, okay.
Allah'ım bakamam ben.
This is gonna be okay.
Tamam. Sıçtık tabii.
Oh, dude, buddy, let's just
Kızık.
oh my God.
think about this for a minute.
Chris, you can't let me die!
Just give me a second. I can't think straight. Just, huh?
Ah. Josh kusura bakma, bacılarının yanına gidiyorsun kanka. Affet beni. Eşli tabii ki.
Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die. No.
Thank you.
Please, no.
This is insane. This is nuts. This isn't happening.
Ashley'i seçtim değil mi? Aman ha.
Please tell me this isn't happening.
I don't know what to do.
Oğlum bu kurtarıyor mu? Kesiyor mu?
Been through so much.
Lan!
Come on, I don't want to go out like this.
Lan!
Chris, please.
Abi
I'm so scared.
We have
Just don't let him
bu kesiyor bu.
friends,
kill us.
Bismillah.
and I've been kind of messed up and everything.
Ulan sağa çektim.
I see. And you've chosen to save Ashley.
No, Chris!
Oh, no, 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 no.
Ya!
I thought we were friends, man.
God, God.
I thought we were friends.
Sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Why would you do this? Oh, God, what did I do? Ah!
Stop it, you can't do this, please!
Ha! Ha! Ananı sikeyim.
Chris, get out of here.
Ananı sikeyim. Oh!
No, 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 don't look, Ashley, don't look.
Why can't I look? Chris, please tell me he's okay, please.
Oh!
Oh.
Doğrusunu seçtim lan.
I'm coming, Ashley. I'm gonna get you, I'm letting you down.
Oh!
Shh, stop, please.
Oh.
Come on, come on, let's get you down. Come on, we're gonna get you out of here.
No.
Abi bu Berkay.
No.
We gotta go, okay?
Berkay eyvallah. Yemin ediyorum. Ulan kurtardım kızı be. Yer mi Anadolu çocuğu lan? Yer mi?
Chris! Ashley!
Abi
What? Whose blood is that?
orada size kurtaracağınız değil, keseceğiniz adamın fotoğrafı var. Kızı seçseydim kızı
Josh.
Just what, dude?
kesecektim.
He's dead.
Tamamen aldatmaca var orada.
Not right in front of us, man.
Sorduğu soru, verdiğin karar önemli değil.
Maniac.
Of Allah'ım ya.
Oh my God, we gotta get out of here.
I don't understand what happened.
There's a maniac, and saw it.
Manyak var, testere var.
It was either him or Ash, and I don't know what to do.
Mr. Robot is dead. Sorry guys. Kusura bakmayın, Ashley varken ben şey yapamam.
Right through him, and spilling out fucking everywhere.
Baştan biliyorsunuz seçtik orada psikologla.
Oh my God, Chris, what?
And I killed him.
Whoa, Chris!
I killed him.
Sakin guys.
It was my fault.
Tribe girme, sakin ol.
No, no, this is insane. We need to go get some help.
Kankasını sattı. Ne kankası lan? Benim için her zaman hatun öndedir.
Figure this out.
Matt, we need to go get help now.
And we should look for the others.
Mike and Jess are off 69ing each other, and who knows where Sam is.
I think she's in the lodge.
69 olamadı diyelim biz ona. 60 olmadı o işte.
Fine, you're right. Get everyone else together, but if there's a maniac running around, I think we need to get some help too, right?
Ama doğru, mantığın doğru.
Not just wait around.
But what about...
Why are we still talking about this? Let's go.
Ne oldu lan? Toplu gidin, ayrılmayın birbirinizden. Ya.
Kaç bölümdü bu oyun ya? Ben tamamım. Ben bu sahneden sonra yok. Ben tamam. Saat kaç? 1:30. Muhabbetimizi edelim sakin sakin. Ben stres yaptım. Balkona çıkmam lazım.
Hello,
Ya da mola veririm.
Things are getting pretty tense out there, aren't they? Is the night going the way you hoped it would?
Mum bitti. Ne diyorsun ya? Lan manyağın oğlu. Nasıl her şey yolunda olsun? Adamın kokoreç yaptım lan. Bağırsakları çıkardım dışarı. Ama her şey yolunda, evet. Çünkü ne dedim? Kızlar benim için önemli dedim. O salağın oyununa da gelmedim. Orada fotoğraf, hani kızı kurtaracağım demeniz bir şey ifade etmiyor. Eğer orada ben hani birçoğunuz orada çıldırdı ya yanlış seçti diye. Kızı seçseydim kızı biçecektim. Onun için bekledim orada. O kadar şey değil yani o iş. Hani o kadar kolay düz yürümeyeceğini bazılarınız tahmin etmiştir zaten. Her şey yolunda lan. Evet. Kız hayatta. Fuck you.
I see. And you think that these poor people are getting what they deserve?
Bana ses tonunu dramatikleştirme lan. Artist. Kimsin sen? Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın lan sen da?
And this game you're playing?
Oynadığın bu oyun sana iyi gelmiyor.
You understand it's not good for you, it's not good for anyone.
Onu biraz var, sıkıntı var.
And I can't say that you're being particularly honest like,
Nasıl dürüstlük göstermedik lan? Lafımızın arkasındayız. Kıza da dürüstçe olanı biteni söyledik. Kızları kurtarırız dedik, onu yaptık. Neyin artistini yapıyorsun? Abruzi. Ben senin ne mal olduğunu da biliyorum Prison Break'te. Gelmiş bu başıma psikolog kesilmiş. Sığır. Ama yine de bir karizması var. Onun...
do you intend continue this elaborate self-indulgence?
Tamam abi, özür dilerim. Vallahi gerçekten özür dilerim, tamam. Bir daha konuşmayacağım böyle. <laughs> Yatak yapma bunu yatak. Devam edeceğim tabii. Senden korkan senin gibi olsun.
Do you even believe that I am real?
Gerçek değilsin babuş. Sana inanmıyorum. Sen benim bilinçaltımda bir şeysin sen. Belli belli.
Lord above, it all comes down to this.
Belli.
Can you really tell the difference anymore?
Ne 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 ne.
I doubt it.
Triplere bak Allah aşkına.